Haylete Mathetai. Geçen dersimizde birinci deklinasyon maskülin ve birleşmiş fiillerin çekimini görmüştük. Bu dersimizde ise kök aorist konusunu işleyeceğiz. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Açıklama kısmında aşağıda bir de linkler ekledim benim sosyal medya hesaplarıma. Oradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere önceden birinci ve ikinci aorist konularını işlemiştik. Bir de üçüncü bir aorist daha vardır. O da kök aoristidir. Tercüme ederken diğer aoristlerden bir farkı yoktur. Normal geçmiş zamandan tercüme ediyoruz bunları. Sözlüklerde fiillerin aorist halleri de yazılıdır. Onlara bakmalıyız. Ve fiilin sonunda bulunan ve iki harften oluşan sigma ve alfayı, yani sa'yı atmalıyız. Böylece aoristin kökünü elde etmiş oluruz. Yani bu önemli. Çekim yaparken de bu kök ile çekim yapıyoruz. Ve bunun kendisine ait bir çekim tarzı vardır yine. Çekim yaparken eklenen sonların bir önceki harfi düşer. Sonların sadece en sonları eklenir. Göreceğiz şimdi. Yani bu durumda sonları şu şekildedir. N, S, boşluk, men, t, san. Tekrar çekelim. N, S, boşluk, men, t, san. Arkadaşlar ve çekim yaparken fiilin öncesine epsilon getiriyoruz. Imperfect'te olduğu gibi. Bunu unutmayalım. Yani üçüncü aorist olan kök aorist fiilini oluşturmak için 3 parçaya ihtiyacımız var. En başta epsilon, sonra aorist kök tabii ki, sonra da daha önce saymış olduğumuz bu sonları ekliyoruz. Bir örneğimiz üzerinden daha kolay anlayacağımızı düşünüyorum. Normalde baino'nun birinci aorist kelimesi ebeysa'dır. Buradan sigma ve alfayı atalım, o zaman ebey olur. Şimdi de önceki çekimlerimizin ilk sonlarını ekleyelim. Yani ilk sonunu birinci şahısa ekleyelim. Bu durumda nedir bu? N. O zaman bu durumda ebeyn olmaktadır. Birlikte çekelim. Ebeyn, ebeys, ebey, ebeymen, ebeyte, ebeysan. Tekrar çekelim. Ebeyn, ebeys, ebey, ebeymen, ebeyte, ebeysan. Güzel. Bu konuyu da bitirmiş olduk birlikte. Bugün kelime ezberi yapmayacağız. Önceki dersimizde birçok kelime birikti zaten arkadaşlar. Onları ezberlerinizi tavsiye ederim. Bir sonraki dersimizde yine devam edeceğiz. Şimdi birkaç tekrar yapalım. Vaktimiz var çünkü. Gramer ezberlerimiz çok oldu. Bunları biraz tekrar edelim. Bu deniz anlamına gelen hey thalassa kelimemizin deklinasyonunu yapalım. Hey thalassa, teis thalasseis, tei thalassei, tein thalassan, hay thalassai, taon thalassaon, teise thalasseisi veya tei thalasseis, son olarak tas thalassas. Şimdi de bu kalp anlamına gelen hothymos kelimemizi çekelim. Hothymos, tu thymo, to thymo, ton thymon. Hoi thymoi, hoi thymoi, ton thymon, toisi thymoisi veya tois thymois, son olarak da tus thymus. Şimdi de bu asa anlamına gelen to skeptron'u birlikte çekelim. To skeptron, tu skeptro, to skeptro, to skeptron, ta skeptra, ton skeptron, tois skeptroisi veya tois skeptrois, son olarak da ta skeptra.
Çok güzel. İsim çekimlerini biraz tekrar etmiş olduk. Şimdi de biraz fiil çekimlerini tekrar edelim isterseniz. Yakmak anlamına gelen kai o, kaiso, ekeisa fiilimizi birkaç farklı çekim tarzında çekelim. Önce şimdiki zamandan başlayalım. Kai o, kai eis, kai ei, kai omen, kai ete, kai usin. Bunu zaten biliyoruz arkadaşlar. İlk öğrendiğimiz fiil çekimiydi. Şimdi de imperfect'ten çekelim. Ekaion, ekaies, ekaye, ekaiomen, ekayete, ekaion. Başına epsilon getirdik, tamam. Güzel. Şimdi de gelecek zamandan çekelim. Bunu da yapmıştık. Gelecek zamanın simgesi neydi? Sigma'ydı değil mi? O zaman çekelim. Kauso, kauseis, kausei, kausomen, kausete, kaususin. Bu kadar basit. Son olarak da aorist çekimimizi yapalım. Ekeya, ekeyas, ekeye, ekeyamen, ekeyate, ekeyan. Buradaki a'lara dikkat edelim. Alfalar burada çokça var. Son olarak biraz koine çevirisi yapalım ve dersi böylelikle bitirelim arkadaşlar. Kai epistüsan eis auton hoi matheitai autu. Ve kendi öğrencileri kendisine inandılar. Ho methatai bleposin ta erga ha poieis. Havariler işleri görüyorlar ki onları sen yapıyorsun. Eithen ho matheteis ho allos. Diğer havari geldi. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hayrete.